Merhaba arkadaşlar. Halk Masalları kitabımızın 5. bölümünde konumuz metin merkezli masal kuramları. Masallar akademik bir disiplinin parçası olduğu günden beri pek çok farklı bakış açısıyla incelenmiştir. Bunun sonucunda da çok sayıda kuramsal bakış açısı oluşmuştur. Halk bilimi kuramları metin merkezli ve bağlam merkezli olmak üzere iki ana koldan ilerlemiştir. Bu programda metin merkezli kuramlardan erken dönem masal kuramlarını, tarihi coğrafi Fin kuramını, yapısalcı kuramı ve psikanalitik kuramı ele alacağız. İlk olarak erken dönem masal kuramları ile başlayalım istedik. Bu kuramlarda etkili olan isimler Grimm kardeşler, Max Müller, Theodor Benfey ve Albert Kuhn'dur. Kuramların temelini ise Avrupa'daki romantik hareket ve sonrasındaki uluslaşma hareketleri oluşturur. Erken dönem kuramlarındaki asıl tartışma alanını göç ve masalların kökenidir. Şimdi bu kuramların neler olduğunu ve neyi savunduğunu inceleyelim. Grimm kardeşler tarafından geliştirilen mitolojik kuram karşılaştırmalı dil bilim çalışmalarıyla oluşturulmuştur. Grimmler masal ve mitlerin kaynağını en eski olduğu düşünülen mitlerde arama yoluna gitmişlerdir. Albert Kuhn ise birçok mitin temelinde yağmur, şimşek, rüzgar gibi doğal güçlerin yer aldığını savunmuş ve mitlerin meteorolojik gelişimi teorisini geliştirmiştir. Kuhn'u izleyen Max Müller de güneş mitleri teorisini geliştirmiştir. Burada bahsedeceğimiz son erken dönem masal kuramcısı Theodor Benfey ise göçün ilk kaynağı olarak Hint edebiyatını kabul etmiştir. Metin merkezli kuramlardan bir diğeri tarihi coğrafi Fin kuramıdır. 19. yüzyılın romantik ve milliyetçi ortamında her kültürün kendi kökenlerini arama hedefinin bir sonucu olarak doğmuştur. Karşılaştırmalı folklor kuramı ve Fin folklor kuramı gibi isimlerle de anılan bu kuram masalların kökenini bulmaya çalışır. Kuramın temel arayışı her masalın belli bir yer ve zamanda yaratılmış olduğunun ispatlanmasıdır. Sözlü kültür ürünlerinin urformik yani ilk halinin bulunabileceğini düşünürler. İskandinav ülkelerinde yayılan bu yöntemin kurucusu Julius Krohn'dur. Krohn, ünlü Fin destanı Kalevala'yı bir araya getirerek yayınlamış, bunların çeşitli eş metinler halinde nasıl bulunduğunu, yayılma yollarını ve sonuçta nasıl birleştirildiğini açıklayarak yöntemin temelini oluşturmuştur. Krohn'un ölümünden sonra oğlu Kaarle Krohn, Axel Olrik, Ante Arn ve Stith Thompson bu kuram bağlamında önemli çalışmalar yapmışlardır.
Tarihî Coğrafi Fin yönteminin takipçilerinden bir diğeri olan von Sydow ise yöntemin temel kavramı olan Urform'u eleştirmiş ve yerine ekotip kavramını önermiştir. Bu terim botanikte bir bitkinin yerli veya bölgesel tipine verilen isimden alınmıştır. Sydow'a göre nasıl ki bir bitki farklı bölgelerdeki farklı iklim koşullarına uyum sağlıyorsa, halk masalları da aynı şekilde bir bölgeden diğerine gittikçe oranın yerel özelliklerini alacaktır. Bu nedenle de kimsenin bir masalın yerli versiyonunun nasıl yegane olduğunu başka yerlerdeki versiyonlarıyla karşılaştırmadan bilemez. Bir masalın ilk kaynağını bulma arayışındaki tarihi coğrafi Fin kuramına bazı eleştiriler de yöneltilmiştir. Bahsettiğimiz gibi Sydow Urform'u eleştirmiş ve bunu bulmanın imkansızlığını ileri sürmüştür. Antropolojik teori Fin yöntemini metin ağırlıklı olduğu için ve bağlamı görmezden geldiği için eleştirmiştir. Bu kurama gelen diğer eleştiriler de masal çalışmalarının estetik ve üslupla ilgili özelliklerini göz ardı ettiği yönündedir. Şimdi de metin merkezli kuramlardan masalın yapısına yönelik olanından bahsedelim. Yapısalcı kuram, sözlü kültüre ait metinlerin yapısal özelliklerini inceleyip ortaya çıkartmaya amaçlar. Metinlerin yapısal özelliklerini derinlemesine inceleyerek evrensel formüller çıkartılmak ister. Bu yolla da kuramcılar insanlığın ulusal değil, evrensel bir kültürel yapıya sahip olduğunu göstermeye çalışır. Vladimir Propp bu kuramla masallar üzerine çalışarak kendine özgü bir yöntem geliştirmiştir. Türkiye'de ise Propp'un yöntemiyle masalları inceleyen ilk isim Umay Güney olmuştur. Propp, Masalın Biçim Bilimi isimli eserinde 100 adet peri masalını incelemiştir. Bu peri masallarında var olan benzerliklerden hareket ederek masalların sabit ve değişken unsurlarını tespit etmiştir. Propp metodunu masalların sabit unsurları olarak gördüğü sınırlı fonksiyonlar ve rol üzerine kurmuştur. Fonksiyon, masaldaki karakterin bir nedene bağlı olarak ortaya çıkan ve belli sonuçları olan hareketi anlamına gelir. Bu fonksiyonların sayısı 31 tanedir ve fonksiyon bu sayıyı aşmaz. Rol ise 7 tanedir. Masal karakterleri hain, bağışlayıcı, yardımcı, prenses, ayırıcı, kahraman ve sahte kahraman olmak üzere 7 rol oynar. Diğer yöntemler gibi Propp'un yöntemine de bazı eleştiriler getirilmiştir. Levi Strauss, Propp'u metinleri yazılı, sabit metin gibi ele alıp tahlil aşamasında ses tonu gibi sözlü özellikleri ve ruh hali, karakter gibi masalları farklı kılan özellikleri göz ardı etmekle eleştirilmiştir. Ayrıca ortaya koyulan yapının bir anlam taşımadığını ve masalı formüllere indirgediğini öne sürerek farklı eleştiriler yönelten araştırmacılar da olmuştur.
Bu programımızda son olarak bahsedeceğimiz metin merkezli kuram psikanalitik kuramdır. Bu kuramın hareket noktalarından biri bastırılan arzu ve isteklerin bilinçaltına itilmesi ve kendi ifadesini rüyalarda bulmasıdır. Masallar da bilinçaltı ile bağlantılıdır. Bu kurama göre masallar bireyin kendi bilinçaltındaki meseleleri kültürel sağaltım yöntemiyle yeniden gözden geçirmesini, kendiyle yüzleşmesini sağlar ve bu nedenle kuşaktan kuşağa aktarılırlar. Kuramın önemli temsilcileri Sigmund Freud, Wilhelm Wundt ve Carl Jung'dır. Türkiye'deki uygulayıcıları ise Seyfi Karabaş ve Bilgin Saydam'dır. Yönteme getirilen eleştiriler, yöntemin ortaya koyduğu sonuçların ucu açık ve fantastik olması gibi nedenlerden kaynaklanmıştır. Evet arkadaşlar, Halk Masalları dersimizin 5. bölümü olan Metin Merkezli Masal Kuramları programımızın burada sonuna geldik. Bu programda metin merkezli kuramlardan erken dönem masal kuramlarını, tarihi coğrafi Fin kuramını, yapısalcı kuramı ve psikanalitik kuramı aktardık. Bir sonraki programımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.